Aşağıdaki grafiklerde 5 ülkede çalışanların ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı gösterilmiştir. Bu verilere göre ekonomik bakımından en gelişmiş ülke kaç numarayla belirtilmiştir? Hatırlatma yapıyorum çocuklar. Birinci, ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyet kollarından bahsetmiş. Birinci ekonomik faaliyet kolları direkt olarak doğadan alınan ürünlerdir. Mesela bir çiftçi, bir tarımla uğraşan kişi, bir madencilikte çalışan kişi. İkinci ekonomik faaliyet kolu ise bu tarz doğadan çıkan ürünleri işlemeye koyan, mesela fabrikada çalışan bir işçi ya da madenlerin çıkarıldıktan sonra işleyen kişi. Üçüncü ekonomik faaliyet kolu ise arkadaşlar hizmet sektörüdür. Yani daha üst kademededir. Bu nedir? Öğretmen, doktor, avukat gibi, polis gibi mesela insanlara hizmet veren, yani doğada çıkarılan ürünleri çıkarmayan ve işlemeyen, insanlara sadece hizmet veren kategori üçüncü ekonomik faaliyet grubudur. Hangi verilen grafiklerde hangisinde üçüncü ekonomik faaliyet grubu fazla ise gelişmişlik bakımından en gelişmiş olduğunu ifade ederiz. En geri kalmışı ise birinci ekonomik faaliyet kollarında olan, en gelişmişi ise arkadaşlar üçüncü ekonomik faaliyet kolunda olandır. Grafiklere baktığımızda sırasıyla %81'lik payla üçüncü grafikte arkadaşlar gelişmişlik seviyesinin yüksek olduğunu görmekteyiz. Cevap Ceyhan. 7. soruya baktığımızda ise arkadaşlar 7. soruda ne diyor? Yukarıda verilen kaynak çeşitlerinden hangileri Türkiye'de bulunmaz diyor. Önce kaynakları bir anlatayım size. Gayzer arkadaşlar yerin altından yüksek basınçla yukarıya doğru fışkıran sıcak su kaynaklarıdır. Özellikle aktif volkanların olduğu yerlerde çok fazla görülmektedir. Karstik kaynak ise karstik kayaçların içerisindeki boşlukların suyla dolması ve zamanla bu boşluklardaki suyun çatlaklardan yüzeye çıkmasıdır. Fay kaynağı ise arkadaşlar yerin altındaki faylardan kaynaklı olarak kırıklıklardaki yerlerden yer altındaki suyun dışarıya çıkmasıdır. Şimdi baktığımızda Türkiye'de görünmeyen hangisidir dediğimizde bir sadece gayzerdir arkadaşlar. Cevabımız A'dır. Çünkü karstik kaynaklar ülkemizde özellikle Akdeniz ve çevresinde, fay kaynakları ise fay hatları boyunca görülen kaynak çeşidimizdir diyoruz. Cevap Adana.
Aşağıdakilerden hangisi büyük deprem bölgeleri içerisinde yer almaz? Japonya bildiğiniz üzere depremler bölgesi arkadaşlar. Peru, Endonezya ve Akdeniz çevresi fay hatları üzerinden geçen yerlerdir arkadaşlar. Ama İskandinavya eski oluşumlu bir yer olduğundan dolayı deprem bölgesi değildir arkadaşlar. Yani zemin İskandinavya'da sağlamdır. Ama Japonya, Peru, Endonezya ve Akdeniz çevresi arkadaşlar genç oluşumlu ve fay hatları üzerine bulunan yer olduğundan dolayı deprem bölgeleridir. 9. soruya baktığımızda ise insanın doğayı aşırı kullanımı özellikle aşağıdaki gelişmelerden hangisi sonrasında yoğunluk kazanmıştır? İnsanlar arkadaşlar ilk baştan itibaren tarımla uğraşıyorlardı ve sadece doğada tarımla faaliyet geçiriyorlardı. Ama zamanla sanayi devriminden sonra arkadaşlar insanlar doğayı daha fazla kullanmaya başlamışlardır. Çünkü sanayi ile birlikte insanların doğadan aldığı bütün her şey çeşitlenmiştir. Çünkü her şeyi sanayiye aktarmışızdır. Bu yüzden arkadaşlar sanayi devrimidir cevap diyoruz. Son sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar 10. soruya baktığımızda aşağıdaki ülkelerin hangisinde sanayi bölgelerinin yaygın olduğunu söz edemeyiz arkadaşlar. Japonya bugün dünya çapında ekonomik anlamda en iyi ülkelerden bir tanesidir ve sanayisi yoğundur. Çin aynı şekilde arkadaşlar bugün kendi ülkesinde kendisi yapmasa bile başka ülkeler tarafından sanayi çok fazla yoğundur. Almanya zaten gelişmiş bir ülkedir arkadaşlar. Sanayisiyle özellikle Ruhr bölgesindeki kömür havzası ve buna paralel olarak gelişen sanayiyle Rusya aynı şekilde arkadaşlar sanayisiyle ön plandayken Nijerya bugün arkadaşlar sanayisinde geri olan ülkelerden sanayi bölgelerinin yaygın olmadığı, yani bunlara oranla daha az yaygın olduğu ülkelerdendir diyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.